Sen iyi misin?
Ben sana bir şey oldu sandım. Çok korktum.
Tamam iyiyim ben, iyiyim ben.
Çok şükür. Çok şükür.
Bak Fahri'yi bulduğumuzda peşimden gelmeyeceksin. Şimdi ben gideceğim kulübeye. Arda'yı oradan alacağım, çıkaracağım.
Halil, sana bir şey olursa ben dayanamam. Buradayım. Allah'ım ne olur yardım et. Sevdiğimi bana bağışla.
Bak Zeynep ablan orada. Hop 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 hop. Gel böyle. Sakın.
Halil dikkat et, silah hala elinde. Halil!
Hasretimdin, sevdamdın. Şimdi elin elimde, tüm güzelliğinle karşımdasın.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.